Çayın Halleri. Hazırlayan ve sunan Fatma Genc.
Kimin ağrıyır canı, bol çay içsin mercanı. Min bir derdin dermanı çay çay çay. Min bir derdin dermanı çay çay çay. Armudu istekanda çay, ürəyimiz yananda çay. Dadlısan adlısan çay çay çay. Ətirlisən dadlısan çay çay çay.
Çayın Halleri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Her bölümün başında çayın arşivinden çıkanlara yer veriyoruz. Bu bölümün arşiv konusu altmış dokuz tarihli Türkiye'de Çaycılık kitabından. Eskiden kadında para bulunmazdı. Bugün çay kooperatifi ortaklarında olduğu ve araştırma enstitüsü kütüklerinde de görüleceği gibi çaylık tesisi taahhütüne girenlerin yüzde elli hatta daha fazlasının kadın olduğu anlaşılmaktadır. Durum gurbetçiliğin tamamıyla kalkmamış olduğunu göstermektedir. Çay mevsimi içinde ve dışında erkek yine gurbete çıkmaktadır. Dolayısıyla çay bedelini kadın almaya ve para sahibi olmaya başlamıştır. Bir zamanlar şehre alışverişe giden kadın dükkana giremez, tanıdığı esnafı dışarı çağırır, siparişini verirdi. Şimdi ise köylüsü şehirlisi huzurla dükkanları dolaşmakta, dilediğini istemekte, pazarlık etmekte ve erkek tarafından sesinin duyulmasına, yüzünün görülmesine pek ehemmiyet vermemektedir. E, bu alıntıda da ifade edildiği üzere ilk çaylıkları yapan, hasat eden, taşıyan, satan, servis eden kadınlar. Kadınlar tarımsal üretimde her daim üretici güç olmalarına rağmen tarımsal üretimin her aşamasında eşitsizliklere maruz kalıyorlar. E, bugün bunu konuşacağız. Çok değerli bir konuğum var. Sevgili Melda Yaman, hoş geldiniz öncelikle.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum.
E, sözü ona vermeden önce kendisini çok ufak bir tanıtmak isterim. Zaten sizler tanıyorsunuzdur onu. E, Marmara Üniversitesi İktisadi Bilimi ve Kalkınma İktisadı bölümünde doktorasını yaptı. iki bin on altı yılında Barış Bildirgesi'ni imzaladığı için üniversitedeki görevine son verilmişti. iki bin yirmi üç yılında Eylül ayında mahkeme kararı ile geri döndü. Bu karara da çok sevindiğimizi söyleyeyim. E, umarım diğer bekleyen arkadaşlar da bir an önce geri dönerler. Ee, şimdi ben hemen, e, sorulara başlamak isterim. Şimdi, e, Çaydan Öte Çalıştay'ında yazdığınız yazıda da önemli bir, e, başlık koymuştunuz aslında. Orada çayın, e, tüm tarımdaki aslında tüm emek yüküne gönderme yapıyordu. Çayı kızlar toplar, tütünü de fındığı da domatesi de. Şöyle de bir vurgunuz vardı. Bilenler bilir ama bilmeyenler için kafamızda canlanan sırtında sepetiyle yük taşıyan kadınlar imgesi geliyor akla.
Ee, siz de oradan şöyle demiştiniz: çayı neden kadınlar topluyor? Çayı neden kadınlar demliyor? Ee, neden e, kadınlar servis ediyor? Çay bardakları neden kadınlar yıkar? Diye uzayıp giden çaydan yemeğe, yemekten bulaşığa, bulaşıktan ev temizliğine, ev temizliğinden çocuk ve yaşlı bakımına uzanan onlarca soruya da kapı aralamış olmuştunuz aslında bu soruyla. Ben de tam da oradan aslında tüm bu kanıksanmış bilgiye kapı aralayarak çayı neden kadınlar toplar diyerek sormuş olayım.
Peki, çok teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum bu söyleşinin bir parçası olduğum için. Şöyle başlayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi hepimizin bildiği üzere emek toplumsal bir etkinlik. Bir yandan toplumsal örgütlenmenin temeli emek örgütlenmesiyle kuruluyor. Öbür yandan da mevcut toplumsal ilişkilerin özellikleri ve barındırdıkları tüm eşitsizlikler emek ilişkilerine yansıyor. Yani nerede, nasıl emek etkinliğinde bulunduğunuz, içerisinde bulunduğunuz eşitsizliklerle e, ve mevcut koşullarla, teknik koşullarla buna dahil olmak üzere belirleniyor. Tabii burada en kritik mesele iş bölümü. Toplumsal iş bölümü var, cinsiyete göre iş bölümü var filan. Yani pek çok e, biçim de alıyor iş bölümü. Ve e, bu emek ilişkisi ile toplumu ve kendimizi yeniden üretiyoruz. Şimdi burada müsaade edersen ufak bir parantez açıp e, bu tartışmanın, bu kavrayışın köklerine biraz inelim isterim. Çok kısa hatlarıyla tabii ki. Bu kavrayış bildiğimiz üzere bir tarihsel materyalizm ya, ya da tarihin maddeci kavrayışı. Bu Marx ile Engels'in ilk çalışmalarında geliştirdikleri bir bakış açısı ve e, onun diğer bütün çalışmaları içerisinde bir temel oluyor, bir yöntemsel e, bir izlek sunuyor. Mesela bin sekiz yüz kırk dört el yazmalarında Marx Hegel'i takip ederek gerçek bireyi kendi emeğinin sonucu olarak görmüştü. Ama tabii Hegel gibi e, tevekkül eden bireyden değil, eyleyen, emek harcayan e, bireyden başlamıştı. Canlı kanlı insandan. E, Feuerbach üzerine yazdığı on bir tezinde de Marx, eylem kavramını pratik etkinlik ve çalışma anlamını vaaz etmek için idealizm ve mevcut o mekanik materyalizmin paralel bir eleştirisini yaparak koymuştu. Sekizinci tezi çok kritik bu anlamda. Tüm toplumsal yaşamın özünde pratik olduğunu söylüyordu. Yani demek ki e, materyalist tarihsel tarih kavrayışı şöyle bir diyalektik üzerine yükseliyor. Bir yandan Marx ile Engels insanların pratik faaliyetleri yoluyla yaşamlarını ürettiğini ve dünyayı dönüştürdüğünü varsayıyorlar. Öte yandan insanın tüm özellikleriyle hem dış dünyayı hem de kendini dönüştüren bu kendi emeğinin ürünü olarak vaaz ediyorlar. Şimdi insanların içerisinde yaşadığı ve emek harcadığı bu koşullar, insanların hayatını üretmek için birbirleriyle kurdukları çeşitli ilişkilerden ve iletişim biçimlerinden oluşuyor. İnsanların kendi arasındaki ve insanlarla doğa arasındaki maddi ilişkiler söz konusu.
Ee, şimdi yani yaşamımızı üretmek için her şeyden önce yeme, içme, barınma, giyinme ve diğer bütün ihtiyaçlarla bağlantılı bir ilişkiler bütününden bahsediyoruz. Bu ihtiyaçlarla ilişkimiz insanların e, bu kendi arasındaki maddi bağları oluşturuyor. Marx'ın düşüncesinin izinden giderek e, söylüyorum bunları. Bu e, ilişkiler üretim ve ihtiyacın karşılıklı olarak birbirini doğurduğu bütün tarihin başlangıç noktası. O yüzden ihtiyaçların nasıl karşılandığı, kullanım değerlerinin nasıl üretildiği, hangi araçlarla, hangi ilişki içerisinde üretildiği Marx ve Engels'in materyalist tarih anlayışında temelini oluşturuyor. Şimdi e, burada çok kritik bir vurgu da yapıyorlar. Diyorlar ki bir yandan da insanlar bütün bu emek ilişkilerini toplumsal bir etkileşim içerisinde, toplumsal ilişkiler evreninde gerçekleştiriyorlar. Ve insanların e, bu üretim ve yeniden üretim arasında kurduğu çeşitli ilişkiler ve e, etkileşim ilişkileri var. Maddi ilişkiler hem onların üretim ve yeniden üretim süreçlerini belirliyor hem de onların kendilerini belirliyor. İşte bu, bunun içinde işte iş bölümü kavramına referans yapıyorlar. Böylece şunu söyleyebiliriz. Tüm toplumsal eşitsizlikler, e, tüm toplumsal ilişkiler evreninde karşılık buluyor. E, toplumun temeli, kurucu unsuru, belirleyici unsuru da emek ilişkileri olduğu için bir yandan emek etkinliği bu eşitsizlikler üzerinde yükseliyor. Öbür yandan da bu ilişkileri, eşitsizlikleri inşa ediyor ve yeniden e, üretiyor. Niye böyle bir giriş yaptım? Tarımsal üretimi, kadınların buradaki e, pozisyonunu, tarihsel gelişimini, bugünkü sonuçlarını konuşmak için bence bu bakış açısı bizim için bayağı bir yol gösterici olacak. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Ortaya çıktığı dönemde, bugün de tarımsal üretim bu eşitsizliklerin bir ürünü. Yani e, ilk toplumlara baktığımızda orada oluşmaya başlayan ufak katmanlaşmaların, cinsler arasındaki eşitsizliklerin bir ürünü. O eşitsizlikleri biçimlendirmiş, güçlendirmiş, dönüştürmüş ve yeniden üretmiş. Bugün için de bu geçerli. Hala e, kadınlar bu eşitsizlikler içerisinde emek etkinliklerini üretiyorlar ve e, bu emek etkinlikleriyle beraber de eşitsizlikleri yeniden yeniden üretiyorlar. Bunun en e, görünen, en arkaik, kadim emek ilişkisi de tarımsal üretim. Tabii şunu biliyoruz, yani e, sanayi toplumlarına geçişle birlikte tarımın payı azalıyor, tarım üretimi değişiyor, dönüşüyor. İşte sanayinin bir değerlenme alanına dönüşüyor, meta üretim alanına dönüş, dönüşüyor, ücretli emek ilişkisi giriyor. Fakat her dönüşüm biçiminde de gene kadınların ciddi bir emekçi olduğunu görüyoruz. Şunu da hemen kısaca vereyim. iki bin yirmi bir Dünya Bankası verileri şunu söylüyor. Tarımsal üretimin kadın istihdamı içerisindeki payı yüzde yirmi beş. Tabii eskiden çok daha yüksekti bu. Ama e, Bu yüzde yirmi beşlik payda bile kadınlar temel üreticiler. Şunu da söyleyelim, bu dünya ortalaması, O E C D ortalaması tabii çok düşük, yüzde üçler civarında. Afrika ülkelerinde ise yüzde ellilerin üzerinde kadın istihdamının alanı hala tarım. Mesela Burundi'de yüzde doksan dörtlerde, Mozambik'te yüzde seksenlerde. Hemen Türkiye için de küçük bir veri vereyim. Kadınların tarımsal istihdam oranı seksenlerin sonuna kadar böyle yüzde seksenlere yakın seviyelerde gidiyordu. Giderek azaldı biliyorsunuz neoliberal politikalar, tarımsal dönüşüm politikaları, devletin desteklerini çekmesi filan derken yüzde yirmilere kadar geriledi. E, tabii buna karşılık da hizmetlerdeki istihdamın çığ gibi büyüdüğünü biliyoruz. Yani yüzde altmışlık bir orana sahip hizmetler. Şöyle söyleyebiliriz, tarımdaki yeri hizmetler kompanse ediyor. Şunu söyleyeyim, en ilk temel emek örgütlenmesi, emek biçimi, üretim biçimi tarımsal üretim olduğu için e, belki biraz sonra belki daha da açarız. Özellikle kadınlar ilk toplumlarda derleyici toplayıcı oldukları için ve e, ilk toplumların içerisinde de bundan da biraz bahsetmek isterim konuşmamızın ilerleyen kısımlarında. Cinsel, cinsiyete dayalı eşitsizlikler de yavaş yavaş filizlenmeye başladığı için kadınlar bu emek etkinliğinin sorumlusu, yürütücüsü, geliştiricisi oluyorlar. Ama bu aynı zamanda tarımsal eşitsizliklerin de bir şekilde paralelinde yeniden yeniden üretildiği bir süreçte gidiyor. Bugün de böyle.
Çok güzel bir kavramsal çerçeveyle e, giriş yapmış olduk konunun anlaşılır olması için de. Tam da aslında bıraktığın yerden ben de e, şeyi sormak isterim. E, toprağa serpilen ilk tohumdan bugüne kadınların tarımsal üretimle bağı nasıl şekillendi?
Şimdi bu konudaki çalışmalar, bizden erken çalışmalar da var on dokuzuncu yüzyılın sonunda, yirminci yüzyıl boyunca. Şöyle bir e, tarihsel e, çözümleme var. Yaklaşık günümüzden sekiz on bin yıl öncesinde bizim de hemen e, yakınımızda, içimizde olan topraklarda, Mezopotamya'da, Dicle Fırat'ın beslediği o bereketli topraklarda kadınlar ilk tohumları e, ekerek denemeleri başlatıyorlar. Tabii şunu söylemek lazım, bu çok uzun, geniş bir süreçten bahsediyoruz. Kadınların ilk derleyici olması, derleyicilerin büyük çoğunluğunu kadınların oluşturması, avcılık yaparken de küçük hayvanları, küçük böcekleri toplayanların kadınlar olması, bu süreçte doğayı başka bir gözle gözlemlemelerine sebep oluyor. Yani belirli bir döngüsellikte bitkilerin yeşermesi, besin vermesi, meyve vermesi, sonra giderek solması, sonra tekrar canlanması, O, o aslında bir canlılık, bir dönüm, bir yaşamsal döngü fikrini oluşturuyor. Bunun ilk tanıkları da kadınlar oldukları için şu soru tabii ki ister istemez geliyor. Acaba biz bunu kendimizde deneyebilir miyiz? Kendimizde üretebilir miyiz? Ve ilk tohumları, işte ilk buğday tohumlarını toprağa ekmeye başlıyorlar. O denemeler oluyor, olmuyor, onlarca yıl sürüyor, yüzlerce yıl sürüyor ve bu topraklarda ilk tarımsal üretimin başladığını biliyoruz. Şimdi burada hemen e, yine müsaadenle iki tartışma alanının kısaca altını çizmek istiyorum. Bir tanesi şu, tarım, tarımın başlangıcı bugün de acaba kadınlar doğaya daha yakın oldukları için, doğayla kadın özdeş olduğu için mi oldu, başladı ve hala tarım, toprak dediğimizde kadını mı düşünmeliyiz? İlk ekofeministler, kültürel ekofeministler böyle bir düşünceden hareket etmişlerdi. Ve aslında yapmaya çalıştıkları şey tarımsal üretimin önemini, kadınların emek etkinliğinin ne kadar kıymetli olduğunu işte söylerken bir yandan da işte doğa, kültür, duygu, akıl, kadın erkek ikiliklerini yeniden üretmişlerdi aslında. Daha sonraki feminist araştırmacılar tabii ki bu bakış açısını çok fazla eleştirdiler. Çünkü bunun aynı zamanda bir doğallaştırmaya sebep olduğunu, kadınların emek etkinliğini meşrulaştırıcı bir işlev gördüğünü söylediler. Ve şimdi onlardan öğrendiğimiz müthiş bir literatür var. Şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Kadınlar ne kadar doğaya yakınsa erkekler de o kadar yakın. Erkekler ne kadar akılcıysa kadınlar da o kadar akılcı. Bu eşitsizliğin temeli buralarda yatmıyor. Bunlar aslında bu ayrımlar, bu bakış açıları bizzat bu eşitsizliğin ürünü ve sonucu. Böyle koyduğumuzda e, bu doğa ve toprak ve kadın e, diyelim eşdeğerliği, özdeşliği çok açıklayıcı gelmiyor. Bunun yerine o başta konuştuğumuz üzere in, e, kadınlarla erkeklerin mevcut, yani e, Neolitik devrinin başlangıcındaki ilişkileri, oluşmaya başlayan eşitsizlikler, e, kadınların derleyici olması daha çok, doğaya daha yakın bakmış olması, gözlemlemiş